<laughs> Hadi bakalım. Pamuk Prenses. Başlıyoruz.
Haydi toplanın, bugün bir şirin partisi yapalım. Evlerimizi güzelce süsleyip bugün eğlenceye doyalım. Ağaçlara, balonlara salım, sincapları da unutmayalım. Somurtkan, kibirli, gözlüklü dostlarımızı hemen çağıralım. Pastaları hazırlayalım, ışıklarımızı da yakalım. Rengarenk şapkalar takıp müthiş bir parti yapalım. Haydi gelin şirinlerin köyüne, tutuşun tüm dostlar el ele. Oynayalım tüm oyunlarımızı, unutmayalım arkadaşlarımızı. Kötülük köyümüzden uzak kalsın, Gargamel bizi rahat bıraksın. Doyalım bugün biz eğlenceye, haydi gelin şirinlerin partisine. Haydi başlıyoruz şirin dansına, tüm şirinler yeşil meydana. Bir adım sağa, bir adım sola, ellerimiz şimdi havaya. Bayılıyoruz hepimiz bu dansa, başlıyoruz zıplamaya. Haydi gelin şirinlerin köyüne, tutuşun tüm dostlar el ele. Oynayalım bütün oyunlarımızı, unutmayalım arkadaşlarımızı. Kötülük köyümüzden uzak kalsın, Gargamel bizi rahat bıraksın. Doyalım bugün biz eğlenceye, haydi gelin şirinlerin partisine. Haydi gelin şirinlerin köyüne, tutuşun tüm dostlar el ele. Oynayalım bütün oyunlarımızı, unutmayalım arkadaşlarımızı. Kötülük köyümüzden uzak kalsın, Gargamel bizi rahat bıraksın. Doyalım bugün biz eğlenceye, haydi gelin şirinler partisine. Ağaçlara, balonlara Sincapları da unutmayalım. Rengarenk şapkalar takıp müthiş bir parti yapalım.
Harikasınız sevgili çocuklar. Çok teşekkür ediyorum. Bakın bakın ne güzel de selam veriyorlar. Hadi bir kere daha verin. Aferin kızlarımı benim. Hemen isimlerini alalım.
Zeynep, Delila, İlknur, Hira, Ceylin, Beril, Beyza.
Çok güzel, tanıştığıma memnun oldum. Ben de Barışcan abiniz. Şimdi söyleyin bakalım, hayat nasıl geçiyor?
Çok güzel.
Mutlu musun?
Evet.
Peki boş vakitlerinde neler yapıyorsun diye sorsam?
Eğleniyorum.
Nasıl eğleniyorsun? Oyunlar oynuyor musun, oyunlar?
Arkadaşlarımla
Hangi oyunları mesela?
saklambaç oynuyorum.
Oo, ben de çok severdim küçükken saklambaç oyununu. Peki sizler çok tatlı çocuklarsınız ama büyüyünce ne olacaksınız? Çok merak ediyorum acaba.
Doktor.
Harikasın, bir alkış kocaman. Ama annen baban sana söylemedi değil mi doktor ol diye? Sen kendin mi istiyorsun?
Kendim.
Kendin istiyorsun. Peki ya sen ne olacaksın?
Doktor.
Sen de doktor. Peki branşın belli mi? Hangi branş?
Beyzilla.
Beyin cerrahi. Çok güzel. Merhaba.
Merhaba.
Senin adın neydi?
Ceylin.
Selin'cim, sen arkadaşlarınla çok güzel oyunlar oynuyorsun değil mi? Peki Pamuk Prensesimizi beğendin mi?
Evet.
Peki senin en sevdiğin masal kahramanı kim?
Pamuk Prens.
Aa, tesadüfe bak. Peki, çok güzel. Hadi seninle bir kez daha tanışalım.
Merhaba.
Merhaba, ismimiz neydi? Bir kez daha hatırlayalım.
Beril.
Berrincim, sen ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun okulda mesela boş vakitlerinde?
Arkadaşlarımla oyun oynuyorum.
Eğitsel çalışmalarınız da var değil mi? Eğitsel çalışmalar. Bir iki örnek bana sayabilir misin?
Mesela bedende çok değişik mesela oyunlar falan oynuyoruz.
Harika. Bunlardan bir tanesinin adını söylemek ister misin?
Can oynuyoruz.
Nasıl bir şey tarif eder misin?
Bir kişi ortada oluyor, iki kişi de atıyor.
Çok güzelmiş. Hemen onu en kısa zamanda repertuarımıza alalım. Biz de bu sahnede o oyunu oynayalım, tamam mı? Peki, merhaba tekrar. İsmin nedir?
Beyza.
Beyzacığım, bu tokan ne kadar güzelmiş böyle. Bir bakar mısınız yakından? Bir alkışlayın bakalım bu çiçekli tokayı.
Sen mutlaka çok güzel giyinmeyi de seviyorsundur, değil mi?
Evet.
En sevdiğin renk nedir peki?
Pembe.
Pembe, gönlüm sende, öyle mi? Peki, çok teşekkür ediyorum. Hadi alkışlarımızla çocuklarımızı alalım yerlerine.